Trump'a karşı kazandı. Yani nasıl bizde Ekrem Bey Cumhurbaşkanı Erdoğan'a rağmen ve ona karşı kazandı ta 2019 seçimlerden itibaren. Orada da Trump'a karşı. İsrail'de 7,5 milyon Yahudi var. 7,5 da Amerika'da var. Bunların 1,5 milyon da New York'ta. Şimdi Trump onlara durmadan konuştu. Yani Zohran'a oy veren Yahudiler, siz Yahudi düşmanısınız, ahmaksınız, gerizekalı mısınız? Neler neler söyledi. Zohran emperyalizme karşı yeni türden bir mücadelenin bayraktarlığını yapacaktır. Gençler bakın bunu unutmayın. Önümüzdeki 10, 15, 20, 30 yılda farklı bir dünya ile karşı karşıya kalacağız. En azından seçim kampanyası sırasında Zohran'ın söylemlerinde hiç çekinmeden utanmıyorum diyor. Ben Müslümanım, utanmıyorum. Sosyalistim, utanmıyorum. Çekinmiyorum, geri adım atmam. Deli Trump'ın karşısına 34 yaşında gencecik bir çocuk kafa tuttu. Hiç çekinmeden, bizdekiler çekiniyor. CHP hiç çekiniyor. CHP sosyalist kelimesini ağzına bile alamıyor. Sevgili dostlar, yeniden birlikteyiz. 3 gün, 4 gündür sanıyorum yoktum. Yurt dışındaydım. Bir toplantıdaydım. İlginç tespitlerle, ilginç bilgilerle döndüm. Ne yazık ki CHP örgütleri yurt dışında, <laughs> Alevi örgütleri, Kürt örgütleri, herkes kendi bir dünyasında, bir alemde kavga, gürültü gidiyor. Tıpkı Türkiye'de olduğu gibi. Daha sonra bir uygun bir zamanda bunu anlatırım diye düşünüyorum. Ama bugün aslında bu hani daha önce en son videomda demiştim ya, hani Öcalan çıkar mı çıktı mı filan gibi. Yani görüyorsun süreç nasıl hızlı gelişiyor. Çıkacak yönünde. Ama öncesinde Demirtaş çıkacak tartışması öne çekildi. Yarın büyük olasılıkla her şey çok daha netleşecek. Aslında bugün onu anlatacaktım. Fakat bu New York'taki seçim bence son zamanların, yani son 20, 30, 40, 50 Amerikan tarihinin, bakın Amerikan tarihinin ve dolayısıyla yani Amerikan tarihi olunca dolayısıyla dünya politikasının da gündeminde ilk sırada Tercihli ilk sırada oturacağını tahmin ediyorum. Genç olanlar, genç arkadaşlar görecekler. Yani öldürülmezse tabii, öldürülmezse tıpkı Kennedy gibi. Tabii Kennedy'ye benzemiyor. Kennedy'den çok daha farklı. Yani Kennedy Amerikan sisteminin bir parçasıydı. Mamdani farklı bir olay. Birazdan anlatacağım onu. Şimdi dediğim gibi önümüzdeki 10-20 bilemem öldürülmezse Amerikan siyaset tartışmalarında hep bu Zohran, yani aslında Zehran, fakat Hindistan kökenli olduğu için Zohran diye telaffuz ediliyor. Gencin New York Belediye Başkanı seçilmesi ve büyük, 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 büyük olasılıklarla Amerikan Başkanı olacağı şimdiden belli. Çünkü seçimi çok yüksek bir farkla. Aslında yani Amerikan seçimlerine göre yüksek bir farkla, New York seçimlerine göre yüksek bir farkla. Biraz da onun için kapakta onu koyduk. New York'ta Ekrem kazandı <laughs> diye. Yani ortak özellikler var, farklı özellikler var. Neden hani Ekrem kazandı? Çünkü farklı söylemlerle ortaya çıkan, bir daha söylüyorum, Ekrem Bey'le Zohran arasında farklılıklar çok. Ama <laughs> aldığı oy oranıyla konuştuğumuz için yani %54. Şimdi işte biliyorsunuz Cumhurbaşkanı adayı olsaydı Ekrem Bey zaten yani seçimlerde de biliyorsunuz öyle kazandı. Belediye seçimlerinde. Dolayısıyla şimdi bile yapılan kamu yoklamalarında Ekrem Bey %54 falan görünüyor. 55, 54, 56. Şimdi bunları bir tarafa bırakıyoruz. Sonra tekrar döneceğim buraya. Dediğim gibi bu Zohran Mamdani, babası annesi Hindistan kökenli, Afrika'ya gitmişler. Annesi bir sinemacı, yani yapımcı, film yapımcısı, hem de yani önemli filmlerin yapımcısı. Hani benim kızım gibi, benim de kızım <laughs> dilde film yapımcısı ve biliyorsunuz zaman zaman sosyal medyada paylaşıyorum. Sürekli ödüller alıyorlar. İşte Adana'da, Japonya'da, Brezilya'da, Hindistan'da, Afrika'da bir sürü yerlere çağırıyorlar, gidiyorlar, geliyorlar. Tabii yönetmen arkadaşlarıyla birlikte.
Dediğim gibi annesi sinema yönetmeni, yapımcısı, film yapımcısı. Babası da profesör. Kolombiya Üniversitesi'nde hoca. Kolombiya Üniversitesi çok önemli. Amerikan sistemine karşı ki zengin çocukların okuduğu bir üniversite. Bakın zengin çocuk, Amerika'yı yöneten zengin çocuklarının okuduğu bir üniversite. Ve bu Gazze katliamlarında İsrail'e karşı ayaklanan, yani ayaklananın bayraktarlığını yapan Kolombiya Üniversitesi'nin öğrencileri Trump Beyaz Saray'a gelir gelmez işte üniversitenin fonlarını kapattı, oraya bu gösterilere katılan çocukları okuldan attırıyor, okul yönetimini görevden aldırdı. Böyle enteresan bir Kolombiya Üniversitesi ve bu Kolombiya Üniversitesi'nde Zohran'ın babası profesör, orada öğretim üyesi. Zohran 34 yaşında. Yani <laughs> bir de böyle bir enteresan bir şey, 34. 34 yani ne diyeyim hani <laughs> yani üniversiteyi yani yeni bitirenler 7, 27, 28'inde işte bitiriyor. Doktorasını, moktorasını yapsa zaten o kadar oluyor. Eşi Suriye kökenli. Suriye kökenli. Yani kendisi bir göçmen. Eşi de bir göçmen kökenli. Yani Suriye kökenli ama Amerika'da doğmuş. Babası annesi 98'de Amerika'ya göç etmişler Uganda'dan. Yani Hindistan kökenli Afrika'ya gitmişler. Afrika'dan sonra şeye gelmişler, Amerika'ya gelmişler. 98. Yani 27 yıl önce. Ve Zohran tabii Amerika'da doğmuş. Ve işin hani daha da enteresan tarafı 2018'de Amerikan vatandaşı olmuş. Bakın 2018'de <laughs> Amerikan vatandaşı olmuş ve şu anda yani Amerika'nın en önemli kenti, yani Washington tamam başkent ama en önemli kenti New York. Yani para, pul, siyaset, lobiler, Birleşmiş Milletler merkezi, aklınıza gelen her şey New York'ta. Tıpkı İstanbul olayında olduğu gibi. Şimdi dolayısıyla Birleşmiş Milletler başkenti. Yani dolayısıyla Zohran'ın New York'ta kazanması bir uluslararası anlamı olan bir olay. Anlamı olan bir olay. Şimdi neden hani önemli? Yani hangi söylemlerle kazandı onları anlatacağım. Trump'a karşı kazandı. Yani nasıl bizde Ekrem Bey Cumhurbaşkanı Erdoğan'a rağmen ve ona karşı kazandı ta 2019 seçimlerden itibaren, orada da Trump'a karşı kazandı. Nasıl ki bizde ilk 2019'da Cumhurbaşkanı Erdoğan topal ördek Ekrem Bey için söyledi. Trump da aynı şeyi söyledi. Ben sana gösteririm. İşte mahvedeceğim seni falan. Ta kampanyada. Bakın seçim kampanyasında seni çalıştırmam, seni mahvederim, seni şöyle yaparım, böyle yaparım. Kazandıktan sonra da ilk demeci dün gece, yani sabaha doğru burada Görüşeceğiz falan gibilerinden ve tehditkar bir mesaj attı. Ve Amerikan sisteminin tümü Zohran'a karşı. Bakın Amerikan sisteminin tümü. Hatta demokratların, yani Demokrat Parti'nin adayıydı ama demokratların içinde bile bazıları şeye karşıydı, Zohran'a karşı. Neden? Çünkü İsrail karşıtı söylemleri ön plana çıkmıştı. İslam, yani İsrail karşıtı. Yani en önemli demeci ben New York belediye başkanı, çünkü orada sistem biraz farklı. Hem belediye başkanısınız hem valisiniz gibi. Olsaydım yani Netanyahu New York'a geldiğinde tutuklattırırım gibi bir demeci var. Tabii Amerika'daki bütün Yahudi lobileri, bakın. Şimdi onu da söyleyeyim. Amerika'da yaklaşık olarak 7-7,5 milyon Yahudi var. Bunların 1,5 milyonu New York'ta. Yani Amerika'daki Yahudiler İsrail'deki Yahudilerden hemen hemen aynı. Yani İsrail nüfusu 8,5-9 milyon. İşgal altındaki topraklarla birlikte İsrail içindekiler. Yani İsrail'de 7,5 milyon Yahudi var. 7,5 da Amerika'da var. Bunların 1,5 milyon da New York'ta. Şimdi Trump onlara durmadan konuştu. Yani Zohran'a oy veren Yahudiler, siz Yahudi düşmanısınız, ahmaksınız, geri zekalı mısınız? Neler neler söyledi eğer verirseniz Zohran'a oy. Peki neydi gerekçesi? Bir, Zohran sosyalist. Yani kendisi çıktı, ben sosyalistim ya dedi. İki, Müslümanım. Yani hem Müslümanım hem sosyalistim. Hiç çekinmeden. Yani bizde CHP'liler çekiniyor ya, korkuyor ya. Orada öyle bir şey yok. Mertçe çıktı dedi ki ben sosyalistim. Ben sosyalistim. Ben halktan yanayım. Kim olursa olsun halktan yanayım. Müslümanım. Radikal İslamcılara da karşıyım, şuna da karşıyım, buna da karşıyım. Ben demokrat bir sosyalistim. Sosyalist bir demokratım. Bu söylemleriyle, genç ve dinamizm dolu bir söylemle dediğim gibi müthiş bir zafer kazandı. Çünkü yani en çok göçmen alan şehir New York. Zaten New York kuranlar da göçmenlerdir ilk kuruluş yıllarında. Öğrenciyken kavga nereden çıktı? Öğrenciyken bu, daha üniversite öğrencisiyken Filistin için Adalet Komitesi kurdu ve sürekli Filistin halkından yana mücadele etti. Başına gelmeyen de kalmadı yani öğrencilik yıllarında. Şimdi bu söylemleriyle Filistin halkından yana İsrail'e karşı, Netanyahu'ya karşı, katliamlara, soykırımlara sürekli sürekli her konuşmasında vurgu yapınca karşı taraf herkes el ele verdi bunun önünü kesmek için. Dediğim gibi Yahudi lobileri, Trump, Elon Musk.
Elon Musk, yani eski adıyla Twitter X platformunun sahibi, ben diyeyim size 10 milyon, siz bana deyin 50 milyon paylaşım yaptılar Zohran'a karşı. Sosyal medya paylaşımları ve diğer sosyal medya paylaşımlarında da, yani Instagram'da da, Facebook'ta da, diğerlerinde de ve diğer hani Silikon Vadisi'nin patronları el ele verip bu Zohran'ın önünü kesmeye çalıştılar, kesemediler. Dolayısıyla Zohran'ın sosyalist, bakın sosyalist, laik bir Müslüman, şimdi esas sürpriz olan Şii tırnak içinde Şii olunca ne demek? İran çağrışımı yapıyor ya. Bir de oradan bindirdiler buna. Yani bir de Şii efendim, yani bak İran'ın adamı başımıza bela olacak gibi laflar ettiler. Tabii tutmadı. Hiçbiri tutmadı. Ne yazık ki bizim gibi coğrafyada, İslam coğrafyasında bu saçmalıklar çok tuttu. Sünni Şii meseleleri biliyorsunuz. Ama bakın Amerika'da, New York'ta tutmadı. Amerikan seçmeni Zohran'a oy verirken bana ne kardeşim, ben ilgilendirmez. Ben ilgilendiren Zohran'ın söylemi ve politikalarıdır. Nedir? Halktan yana. Otobüsleri bedava yapacağım. Çocukları 6 yaşına kadar her şey bedava. Ailelerine acayip yardım edeceğim. Kiraları donduracağım. İşte buna benzer bir sürü şey. Tıpkı bizim İstanbul'da Ekrem Bey'in kreşler meselesinde, lokantalar meselesinde, ailelere yardım meselesinde. Yani sosyal adalet ve sosyal toplum politikalarının ne kadar işe yaradığını yeni çağda öğreniyoruz. Yani Zohran emperyalizme karşı yeni türden bir mücadelenin bayraktarlığını yapacaktır. Gençler bakın bunu unutmayın. Önümüzdeki 10, 15, 20, 30 yılda farklı bir dünya ile karşı karşıya kalacağız. Yani nasıl emperyalistler farklı teorilerle bizi durdurmaya çalışıyorlar, farklı politikalarla ve onların işbirlikçileriyle birlikte nasıl coğrafyamızdaki her şeyi talan ettilerse, Zohran bunun bayraktarlığını, yani anti-emperyalist, anti-siyonist, anti-kapitalist, anti, anti, anti mücadelenin bayraktarlığını yapabilir. Yani yapacaktır demek için henüz belki biraz erken ama bir şey olarak telepatiyle söylüyorum bunu. Bir daha söylüyorum, öldürülmezse. Öldürülmezse. Neden öldürülmezse? Hani Kennedy öldürüldü anlamında değil. Örneğin Pakistan'da Zülfikar Ali Bhutto, o da sosyal demokrat bir başbakandı, seçilmişti. Bu Benazir Bhutto'nun babası ki Benazir de öldürüldü biliyorsunuz. Zülfikar da hem Müslümandı, Pakistanlı başbakanı, hem Müslümandı hem de Şiiydi. Yani dolayısıyla Müslümanlığına göz yumdular ama Şiiliğine, çünkü Pakistan İran'a komşu ve İran tam ne zaman peki darbe yapıldı ve öldürüldü? İran'da. Bakın İran'da devrim yapıldıktan, yani 1979'da devrim yapıldıktan 3 ay sonra Zülfikar Ali Bhutto idam edildi.
Bu kadar basit. Biraz anılar, biraz tarih, biraz örnekler. Bir daha söylüyorum. İran'da devrim yapıldı. 1979'da Şubat'ta Zülfikar Ali Bhutto darbeyle devrildi ve Nisan'dı. Evet, Nisan'dı. Hatta galiba 4 Nisan'dı, yanlış hatırlamıyorum. Hafıza beni yanıltmıyorsa, hafızama <laughs> güvendiğim için <laughs> 4 Nisan'da idam edildi. Şimdi onun için yani Zohran öldürülebilir dedim hikaye. Bu özellikle İsrail bunu tahammül edemez. Yani Yahudi lobileri, yani en güçlü Yahudi lobileri Amerika'da, New York'ta çünkü. Sermaye New York'ta, para New York'ta, mafya New York'ta, karanlık hikayeler New York'ta, çeteler New York'ta, uyuşturucu ticareti New York'ta. Dolayısıyla hepsiyle baş edebilmesi için Zohran'ın ekibinin güçlü olması gerekiyor. Ekibinin başında kim var peki? Sanders. Bir ara yine o sosyalist milletvekili ve Trump'ı değil yani hatta Demokrat Partiler içinde de mücadele verdi. Aday olmaya kalkıştı. Başkan adayı gibi olmaya kalkıştı. Önünü kestiler çünkü sosyalisti. Bernie Sanders. En akıl danışmanı Zohran'ın Sanders. Şimdi hızlı gidiyorum. Ha şey diyor şimdi Trump diyor ki zaten bu göçmen. Hem de yasa dışı göçmen. Ben bunu attırırım. Bir de böyle saçmalıklar var demecin Trump'ın demeçlerinde. Oysa vatandaş yani olmuş, ailesi dediğim gibi 98'den orada profesör yerleşmiş falan filan. Yani ha bir de komünistlere mi vereceğiz New York'u? Ya akıl almaz tweetler attı. Yani mesela sosyal medya paylaşımları var Trump'ın şeye karşı, Zohran'a karşı. Her gün kavga ediyor. Seni geberteceğim, mahvedeceğim. Çok çok ağır laflar etti. Önünü keseceğim, fonları keserim, hapı yutarsın, şunu olur, bunu olur. Hani bizde de öyle oluyordu ya şeye, neydi adı, <laughs> Ekrem İmamoğlu'na. Ne yapar bilmiyoruz. Yani iktidarın, bizdeki iktidarın Ekrem İmamoğlu'na yaptıklarının benzerini Trump şeye yapar mı yapmaz mı Zohran'a onu bilemeyiz. Yani yakında görürüz diye düşünüyoruz. Ama bir daha söylüyorum, Trump Zohran'ın, Mamdani'nin gidip de New York gibi bir yerde kazanması yeni bir Amerika'nın ön sinyalleri olabilecek nitelikte. Yani seçim kampanyası da Zohran'a oy veren milyonlar yani milyonlar demeyeyim, yüz binlerce, çünkü 1 milyon 36 bin filan oy aldı yanlış hatırlamıyorsam. Yani Cumhuriyetçilerin adayından aşağı yukarı 200 küsür bin oy farkla. Yani bayağı önünde bitirdi seçimi.
Dolayısıyla ha bir de Hindistan kökenli dedim ya, bu hani annesi babası Hindistan Başbakanı Modi bile, bakın Hindistan Başbakanı Modi bile Zohran aleyhinde kampanya yaptı seçim kampanyası sırasında. Çünkü Modi, Hindistan Başbakanı Modi İslam düşmanı. Yani ülkesindeki Müslümanlara karşı her türlü zulmü yapıyor. İsrail destekçisi, yani İsrail'le kanka Netanyahu'yla. Yani böyle uluslararası ilişkilerin ne kadar girift, ne kadar birbiriyle iç içe olduğunu görüyorsunuz. Şimdi yani <clears throat> çok fazla uzatmaya gerek yok hikayeyi. Bir daha söylüyorum. Emperyalizme karşı savaşta demek ki en umutsuz olunduğu zamanlarda bile birileri çıkar size umut aşılar. Zohran'ın, bir daha söylüyorum, yani ne yapar ne yapmaz yorumlar çok erkendir. Ben dahil yaptım yorumlarda. Kendimi erkenci bulabilirim. Bunda bir sorun yok. Ama en azından seçim kampanyası sırasında Zohran'ın söylemlerinde hiç çekinmeden utanmıyorum diyor. Ben Müslümanım, utanmıyorum. Sosyalistim, utanmıyorum. Çekinmiyorum, geri adım atmam dedi. Kendisine destek veren bütün insanlar, bakın yani her türlü Arabından tuttuğunda Türk'üne, Hintliye, Pakistanlıya, işte Yahudiler, Demokrat Yahudiler, Ortodoks Yahudiler, İsrail'den nefret eden Yahudiler, Netanyahu'ya kızan Yahudiler, aklına gelen işte Filistin halkından yana insanlar, herkes oy verdi buna. Nitekim işte demin dediğim gibi aldı oy oranıyla bunu görüyoruz. %54 yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi dolayısıyla bu büyük bir hikaye. Bakın bu çok büyük bir hikaye. Amerikan emperyalizminin kendi kalesinde, kendi kalbinde durdurulabileceğini tarih bize bir daha gösterdi. Yani adam şu Venezuela'yı bombalayacağım, Nijerya'yı bombalayacağım, Gazze'yi satın alacağım, işte Danimarka'dan gidip işte şeyi alacağım, Grönland adalarını alacağım, Meksika körfezini bilmem ne yapacağım, şunu yapacağım, bunu yapacağım. Bir deli Trump'ın karşısına 34 yaşında gencecik bir çocuk kafa tuttu. Hiç çekinmeden, bizdekiler çekiniyor. CHP hiç çekiniyor. CHP sosyalist kelimesini ağzına bile alamıyor. Sosyalisti bırak, sol kelimesini alamıyor. Sosyal demokratı utanarak söylüyorlar. Dolayısıyla kahramanca, tırnak içinde cesurca, onurlu bir şekilde bir mücadele verdi ve kazandı. Kimin şeyiyle? Yoksulların, aydınların, demokratların, bakın yoksulların, aydınların, demokratların, ilericilerin, aklı başında insanların, eğitimli insanların hepsi bakın beraber.
Geldiler, gittiler ve Zohran'a oy verdiler. Müthiş bir dönemle karşı karşıya kalacak. Bakın bu kelimeyi unutmayın. Müthiş bir dönem yaşanacak bundan sonra önce Amerika'da. Bizdeki döneme benzer ama çok daha fazlası. Yani iktidar Ekrem İmamoğlu, orada da Trump, Zohran <laughs> ilişkisinde çok enteresan, heyecanlı hikayeler yaşayacağız. Bu da tabii Amerikan demokrasinin testi olarak izlenecek, görülecek. Amerikan yasaları, Amerikan mahkemeleri bizdeki gibi işte iktidarın istediğini yapar mı, yapmaz mı? Bunlar hepsi detaylı küçük küçük hikayelerle önümüzdeki dönem hep birlikte bunları yaşıyoruz, yaşayacağız. Ama yani Trump'ın Zohran'a, Cumhurbaşkanı Erdoğan iktidarının <laughs> Ekrem İmamoğlu'na yaptıklarıyla işte 19 Mart'tan bu yana, daha doğrusu 2019 seçimlerinden bu yana yaşanan bütün detaylar çok ilginç, çok ilginç bir paralellik var. İçerik olarak zaman zaman farklılıklar olabilir. Ama örneğin bakın Trump'ı seven, şimdi baktım bugün sabah, yani Cumhurbaşkanı Erdoğan da bugün grup konuşması yaptı. Ki çok konuya değinmedi. Arap medyasına baktım, Batı medyasına da baktım. Yani Trump'ı kızdırmamak <laughs> için hiç kimse <laughs> Zohran'ın New York zaferine değinmiyor. Yani değinenler de böyle haber olarak ya işte Zohran kazandı. Ama hiç kimse böyle çıkıp da ya işte Amerikan seçimleri, demokrasi, bak işte Zohran kazandı, 34 yaşında genç falan neyse. Bunlar hiç yok öyle bir şey. Trump'ı kızdırmak istemiyor hiç kimse tabii. Kızarsa mahveder. İşte biliyorsunuz yani Trump'ın işte en son Beyaz Saray'da Cumhurbaşkanı Erdoğan'a söyledikleri ortada. İşte seçimlerle ilgili. Hadi onu söyleyeyim. Yani daha doğrusu seçimlerin hani hile, seçim hileleriyle ilgili. Şimdi dolayısıyla durduk yerde niye kavga edelim ki biz Trump'la, yani Mamdani. Oysa yani genç, yakışıklı, efendi, kibar, çok güzel konuşuyor, hatip, bilgili, kültürlü, insancıl tarafı çok ağır basıyor. Eşi Suriye kökenli, güzel bir kadın, sanatçı bir kadın. Bayağı iyi bir sanatçı yani bir kadın. Sanatçı dedim resim mesim değil. Yani ressam. Ondan sonra işte heykel yapıyor, resim yapıyor ama meşhur birisi. Dolayısıyla hani kaçıncı sefer tekrarlıyorum ama söyleyeyim. İlginç bir zamana hazır olun. Yani hem ABD politikaları açısından hem dünyanın hani jandarması olan ABD olduğu için bundan sonra Amerika'nın dünya politikalarındaki rolüyle ilgili çok ilginç tartışmalar yaşanacak ve Zohran, bir daha söylüyorum, olağanüstü bir şey olmazsa, olağanüstü bir şeyse bu önümüzdeki seçimde değil ama bir sonraki seçimde kesinlikle Amerikan başkanlığının garanti etmiş gibi görünüyor. Tabii olağanüstü bir yanlışlık yapmazsa, öldürülmezse, şu olmazsa, bu olmazsa. Umutsuzluğun böyle çok üstümüze çöktü. Türkiye açısından söyleyeyim, bölge açısından, yani ben dahi. Umutsuzluğun özellikle Tele1'e çöküldükten sonra umutsuzluğun çok ağır ve üzerimize çöktüğü bir dönemde Zohran'ın, bir daha söylüyorum, şeyi beni ilgilendirmiyor, tercihleri, şunları bunları, daha çünkü çok fazla bir şey bilmiyoruz. Yani seçim kampanyasında söyledikleriyle ve biyografisiyle yetiniyoruz. Zafer kazanması, Filistin halkına sahip çıkması, adaletten yana olması, insanlardan, insan haklarından yana olması benim açımdan Zohran'ın kazanması, demokrasi mücadelesi, insan hakları, adalet, hak, hukuk mücadelesi veren ben ve sizin için çok çok önemli. Her yeni gelişmede Zohran'la ilgili, her ilginç bir gelişmede Zohran'la ilgili yine karşınıza çıkıp biraz sohbet ederiz diye düşünüyorum. Hoşça kalın.